Esselamu Aleyküm, ben Halime Altuğ. Bu bayram manevi bir ayrılma, affetme ve bilinçaltı şifası için büyük bir fırsattır. Bu bayramlar sadece geleneksel bir kutlama değil, aynı zamanda da içsel yüklerimizi hafifletmek, kırgınlıkları sonlandırmak, gönülleri almak için bize sunulmuş büyük bir fırsattır. Bu bayramlar kırgınlıkları geride bırakmak ve içsel yüklerimizi hafifletmek için en güzel zamanlardandır. Bilinçaltımız geçmişte yaşadığımız bütün olumsuz duyguları kaydeder ve farkında olmadan ruhumuzu yorar. Affetmek sadece karşımızdakini değil, en çok da kendimizi özgürleştirir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de kim affeder ve arayı düzeltirse onun mükafatı Allah'a aittir buyruluyor. Büyüklerimiz duaları ve sevgileriyle bizim üzerimizde manevi bir kalkan oluştururlar. Onların gönüllerini almak, ziyaret etmek ve dualarını almak ibadeti ve bereketi artıran en büyük ibadetlerdendir. Bu bayramlar da aynı zamanda çocuklarımıza sevgiyi, paylaşımı ve saygıyı öğretmek için büyük bir fırsattır. Bayramın onlara sadece güzel hediyeler vererek değil, bayramın gerçek anlamını ve güzelliğini anlatarak bilinçaltlarına güzel tohumlar yerleştirmek bununla mümkündür. Unutmayalım ki bayram sadece bireysel bir sevinç değil, toplu olarak da hayır ve bereketin arttığı önemli bir zamandır. Bu sebeple kırgınlıkları geride bırakmak, dualarda paylaşmak, buluşmak ve gönlümüzü değil sadece hayatımızı da güzelleştirir. Bu bayram geçmişin yüklerini bırakıp ruhumuzu arındırmak için büyük bir fırsattır hepimize. Büyüklerimizi ziyaret edelim, küçüklerimize sevgiyi öğretelim ve affederek huzuru hayatımıza davet edelim. Çünkü affettiğimizde bilinçaltımızda yeni bir kapı açılır ve ruhumuz özgürleşir. Bunu unutmayalım. Herkese hayırlı ve bereketli bayramlar diliyorum. Urfanatik olarak da sizlere tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum.